Bunun yanı sıra burada yaşayan, bizde mutualist yaşayan yararlı bakteriler var. Bunlar bizim için ne üretiyor? B ve K vitamini üretiyorlar. Bunların ürettiği vitaminler de dolayısıyla daha sonra herhangi bir yer olmadığı için kalın bağırsaktan emilimi gerçekleşecektir. Yani kalın bağırsaktan suyun büyük kısmı e, mineraller, bazı mineraller ve B ve K vitamini gibi vitaminlerin e, emildiğini söyleyebiliriz. Bütün bunlar tamamlandıktan sonra kalan yapıya dışkı ismini veriyoruz. Dışkı içerisinde neler var? Sindirim artıkları var. Bu sindirim artıkları fermantasyona uğratılarak bakteriler tarafından kokuşma meydana geliyor. Çeşitli gazların çıkmasıyla kokuşma meydana geliyor. Sindirim artıkları, dışkı içerisinde sindirim artıkları olduğunu söyledik ki bunlar mesela selüloz gibi yapılar. Bizler e, selülozu sindiremiyoruz demiştik. Otçul canlılarda bulunan mikroorganizmalar sayesinde selülozun sindirimi gerçekleşiyor. Bizim bağırsak ortamlarımız vesairelerimiz bunların yaşaması için uygun olmadığından selüloz bizlerde birer kayıp. Artık proteinler, artık bazı yağ asitleri, ölü hücreler ve bazı bakteriler, tabii bu süreç içerisinde içerisine karışmış mukus vesaire dışkıyı oluşturan yapılar olarak ifade edilebilir. Ağız ile başlayıp anüs ile son bulan bu boru üzerindeki on iki parmak bağırsağı dediğimiz ince bağırsağın ilk kısmına bağlanan iki tane de yardımcı organdan bahsettik. Bunların direkt işi sindirim değil, fakat salgıları ile sindirime yardımcı oluyorlar. Pankreas ve karaciğer dediğimiz organlardan ilk olarak pankreastan bahsedeceğiz. Pankreas, midemiz sol tarafta olduğunu söylemiştik. Bu midemizin arka kısmında el şeklinde uzanan bir organdır. Ortalama yüz yüz elli gram ağırlığında olan bu organ karma bir bezdir. Ne demek karma bez? Yani hem endokrin özelliği var hem de egzokrin özelliği var. Endokrin özelliği insülin ve glukagon salgılamak. Şu an bizim konumuzla bunun ilgisi olmadığı için bunu daha sonra endo, daha önce endokrin sistemde anlatmıştık. Bunu bir kenara koyuyoruz. Bizi ilgilendiren kısmı bunun egzokrin özelliği. Egzokrin özelliğinde özellikle de bakınız bu gördüğünüz Wirsung kanalı dediğimiz kanal gelip on iki parmak bağırsağında e, bir noktaya bağlanıyor. Buranın Vater kabarcığı olduğunu söylemiştik. Vater kabarcığı dediğimiz noktaya Wirsung kanalı ile kendi salgılarını getirip döküyor. Bu şekilde yardımcı oluyor. Pankreas öz suyu içerisinde, bu Wirsung kanalından gelen pankreas öz suyu içerisinde neler var? Su var, bikarbonat iyonları var. Bakınız birçok enzim bulunuyor. Bir sürü enzim var. Dolayısıyla enzim noktasında ince bağırsakla beraber oldukça yoğun salgı yapan bir bez olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu e, Bunlar sayesinde sindirime yardımcı olmuş oluyor diyoruz. Pankreas öz suyunun pH'i ortalama sekiz buçuk gibi. Dolayısıyla mideden H C L sayesinde oluşturulan pH iki gibi güçlü asit ortam ince bağırsağa geldiği zaman bikarbonat iyonları sayesinde pH'ın baziye doğru çekilmesi söz konusu oluyor. Bu şekilde gelen kimus dediğimiz bulamaç bazikleştiriliyor bikarbonat iyonları sayesinde. Enzimler de kimyasal sindirim olayını e, sağlar. Pankreastan gelen enzimler de kimyasal sindirimde etkilidir diyoruz. Bir diğer organ ise karaciğer ve karaciğerle bağlantılı olan bir kese şeklinde bulunan yapı safra kesesi. Karaciğer vücudumuzda karın boşluğunun sağ tarafını dolduran ortalama iki kilogram ağırlığında olan en büyük iç organdır. Ve bu iç organın bir kısmına bağlı olarak da bulunan safra kesesi yine karaciğerle bağlantılıdır, e, bağlantılıdır diyoruz. Karaciğerin en dışını kaplayan bağ dokudan oluşmuş özel yapıya ise Glisson kapsülü ismini veriyoruz. Bunun üzerinde yine periton dediğimiz karın zarı bulunmaktadır. Karaciğer sağ ve sol olmak üzere iki tane büyük lobdan oluşur. Bu iki lob içeriğine baktığımızda daha küçük yapılara lobçuk ismini veriyoruz. Yani karaciğerde fonksiyonel yapılar lobçuklardır. Lobçuklar bir araya gelerek lobları, iki tane büyük lobu oluşturur. Karaciğerde bir lobçuğa baktığımız zaman bu aslında şöyle yuvarlak şeklinde bir yapıdır ama bu bir kesti sadece. Yapı ve görev birimini oluşturan lobçuğa baktığımızda daha sonra öğreneceğiz fakat burada kısaca giriş yapacak olursak karaciğere giren iki damardan bahsediyoruz. Biri sindirim sisteminden kan getiren kapı toplar damarı olarak ifade ettiğimiz ve onun devamındaki damarlar, kapı toplar damarının kolları. Bir de kalpten karaciğere kanı getiren karaciğer atar damarı ve bu da onun devamında gelen bir kol. İşte bu noktada kan merkezde gördüğünüz şu toplar damara doğru ilerlerken kanla ilgili olaylar gerçekleştirir. Tabii bir sürü kılcala ayrılıyor. Lobçuk hücrelerinde kanla ilgili gerçekleşen olaylar, işte alma, alma veya kana bir şeyler alma veya kandan bir şeyler alma veya kana bir şeyler verme şeklinde olay gerçekleştirilip merkezi toplar damara aktarılıyor. Merkezi toplar damarda daha sonra e, kanı alıp karaciğerin toplar damarına, oradan alt ana toplar damara bağlanarak kalbe gitmiş oluyor. Kan dolaşım sistemine karışmış oluyor. Fakat burada sadece mevzu kan değil, aynı zamanda safra üretim söz konusu. Safra kandan bağımsız bir maddedir. Yani kanla taşınması vesaire söz konusu olamaz. Safranın üretildiği yer de fakat karaciğer içerisindeki lobçuklardır.
Dolayısıyla burada safraya bağlı, safranın çevrede olan geniş kanalına bağlantılı olan şu kanalcıklara da safra üretimi gerçekleştikten sonra hücreler tarafından aktarılıyor. Bu sefer safrada, safrada lobçuğun çevresinde bulunan safra kanalına doğru hareket etmiş oluyor diyoruz. Yani kısaca bakacak olursak safra kanalında sıvı hareketleri lobçuğun çevresine doğru gerçekleşirken kanın hareketi ise lobçuğun merkezindeki toplar damar yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Lobçuklarda ayrıca Kupfer hücreleri dediğimiz hücreler var. Bunlar yaşlanmış hücreleri ve özellikle de al yuvarları vesaireyi parçalama içinde kullanılan savunma hücreleri olarak ifade edilebilir. Bunların fagositoz yeteneği vardır. Yani bir içeriye alır, al yuvarı parçalar. Bu parçalamanın neticesinde açığa çıkan e, bazı boşaltım maddeleri de yine safra ile uzaklaştırılır veya kana verilebilir diyoruz. Evet, karaciğere biri sindirim kanalından, diğeri kalpten olmak üzere iki farklı yerden kan geldiğini söyledik. Sindirim kanalından gelen damarın adının kapı toplar damarı olduğunu söyledik. Kalpten gelen damarın ise karaciğer atarı olarak isimlendirildiğini söyledik. Bu iki damar e, karaciğere kanı getiren damardır. Pankreas, e, dalak e, veya ince bağırsak kapı toplar damarına bağlanıyor. Kalpten gelen de karaciğer atar damarı. Karaciğerdeki kanı ise kalbe doğru götüren damar ise karaciğer toplar damarı. Karaciğer toplar damarı nereye bağlanıyor? Alt ana toplar damara bağlanıyor. Alt ana toplar damar ise kalbin sağ kulakçığına bağlanıyor diyoruz. Kirli kanın döküldüğü yer. Evet, karaciğerden ayrılan safra kanı, safranın kanla bir ilişkisi olmadığını söyledik. Bunlar özel kanalcıklarla taşınır. Bu kanalcıklara karaciğer kanalı ismini veriyoruz ki, bu kanalcığa karaciğer kanalı ismini veriyoruz ki karaciğer kanalı iki kola ayrılıyor. Birisi direkt olarak üretilen safrayı on iki parmak bağırsağına dök- götürürken koledok kanalı olarak isimlendirdiğimiz biraz önce Vater kabarcığına bağlanan E, koledok kanalı iken bir diğeri ise safranın depo edildiği safra kesesine gidiyor. Yani safra kesesi dediğimiz karaciğere bağlantılı olan bu kesenin üretimle ilgili herhangi bir fonksiyonu yoktur. Safra kesesi safranın depolandığı bir yerdir. Karaciğer kanalının iki koldan birisi de safra kesesi içerisine girer. Safradan biraz bahsedecek olursak safraya özel tuzların bulunduğu, bildiğimiz steroid çeşidi olan kolesterolün veya yağ asitlerinin, suyun ve özellikle de safra pigmenti dediğimiz bilirubinin bulunduğu bir karışım. Safra ağırlıklı olarak su, e, kolesterol, yağ asidi gibi yapılardan, safra tuzları gibi yapılardan meydana gelmektedir.
Burada bilirubin nedir? Bilirubin dediğimiz madde biraz önce söyledik. Al yuvarları da parçalanma sırasında oluşan bir atık madde. Bilirubin dediğimiz madde safraya karıştığına ve safrada ince bağırsağa gittiğini düşünürsek, burada bunu özel olarak belirtmekte fayda var. İnce bağırsak içerisindeki dışkıda biraz önce saydıklarımızdan ekstra olarak bir boşaltım maddesi var mıdır? Evet. Nereden gelir? Karaciğerdeki al yuvarların parçalanma sırasında oluşan bilirubindir. Yoksa orada herhangi bir maddenin dönüşümü sırasında falan elde edilmemiştir ince bağırsak dediğimiz yapıda. Evet. Burada safra depolanıyor. Nerede depolanıyor? Safra kesesinde. Su kaybına eğer aşırı derecede uğrayacak olursa veya bu kolesterol, yağ asidi gibi yapılar eğer birleşecek olursa safra taşlarının oluşmasına sebep oluyor ki işte bu safra taşları gidip safranın çıkacağı olan, yani koledok kanalına bağlanan safranın ağzını tıkadığı zaman safra bu sefer e, ince bağırsağa gitmek yerine uzun süre içeride durduğu için emilmeye başlıyor ve kana geçiyor. Bunun neticesinde de mikrobik olmayan safranın kana emilmesiyle oluşan sarılık dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Tabii bu düşük miktarlarda belki çok öyle aşırı etkili olmayabilir ama bu uzun süre gerçekleşirse ağır sonuçlara, e, beyin zedelenmelerine, hatta belki ölümlere kadar götürebilir diyoruz. Safra taşları burada bahsettiğimiz kolesterol vesaire gibi yapıların birbirine yapışması, aşırı yoğunlaşmadan kaynaklanan bir yapışma ile oluşan yapılardır. Safranın görevlerinden bahsedecek olursak sırasıyla ilk olarak mideden gelen aşırı asit olan ortamın bağırsakta bazikleştirilmesinin pankreas öz suyu ile özellikle de bikarbonat iyonları sayesinde sağlandığını söylemiştik. Safranın da burada bir, bir olumlu etkisi olduğunu görüyoruz. Ortamın nötralize etme ve pH'ı baziye doğru çekme noktasında. En önemli noktası nedir? Yağların fiziksel sindirimi. Bakınız ince bağırsak konusunu anlatırken en son söylemiştik. Yağlar büyük yağ damlacıkları minik yağ damlacıkları halinde birbirinden ayrılması safra tuzları sayesinde gerçekleşmektedir ki bu da e, enzim etkinliğini artırmaya yönelik bir durumdur. Yine yağlar üzerinde etkili olan bu safranın yağlarla beraber emilen adek vitaminleri, yağda eriyen vitaminlerdi bunlar, hatırlayacaksınız. Bunların emilmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Yağların monomeri olan yağ asidi ve gliserollerin emilmesi bununla bağlantılı olarak burada etkili olduğunu görüyoruz. Villüslerin hareketini artırarak emilimin etkin bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor ve gelen bazı zararlı bakterileri de engelleyerek burada kokuşmayı engellemede önemli bir rolü vardır. Bunlar safranın, tabi dolayısıyla safrayı üreten Karaciğerin görevlerinin bir kısmı olarak da bakılabilir. Çünkü safranın üretilmesi karaciğerde gerçekleşiyor demiştik. Karaciğerin görevlerinden bahsedelim. Safra salgısını oluşturmak ve biraz önce saydığımız safranın e, bütün e, o olaylarını gerçekleştirmek karaciğerin bir nevi görevidir. Damardan çıkan kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir protein olan fibrinojen, trombojen gibi proteinleri üretmek. Tabi vücudumuzda farklı farklı yerlerde bunlar üretilebiliyor. Bazı kan hücrelerinde üretilebiliyor, karaciğerde üretilebiliyor ama karaciğerin görevlerinden bir tanesidir. Damar içinde pıhtılaşmasını engelleyen bir karbonhidrat olan heparinin, heparin pıhtılaşmayı engeller. Fibrinojen ise e, dış ortama çıktığı zaman kanın pıhtılaşmasını sağlar ve heparin bir karbonhidrattır. Bunun sentezi de yine karaciğerde gerçekleşiyor. Embriyonik dönemde, yani anne karnındaki gelişim sürecinde veya doğduktan sonra aşırı kansızlık çekiliyorsa kan hücrelerinin üretimi hepsi birden alyuvar özellikle de burada bahsedilmiş ama yine karaciğerde gerçekleşebilir. Ee, bu yaşlanmış hücrelerin parçalanması da yine karaciğerin görevlerinden bir tanesi. Bir diğer görevi ise özellikle de glikoz depo edilmesi ve ihtiyaç duyulduğunda bu deponun kullanılması da karaciğerin etkin rolü olduğunu görüyoruz. Fazla glikozun glikojen şeklinde depolandığı ve kandan uzaklaştırıldığı, ihtiyaç duyulduğu zaman da glikojenin glikozlara parçalanarak, sindirilerek e, tekrar kullanılması yine karaciğerde gerçekleşen, hücrelerde gerçekleşen bir olay. Bazı vitaminlerin üretilmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Mesela A vitamininin e, provitamin hali, karotenin yani provitamin öncül hali demek diğer bir ifadeyle, aktif A vitaminine dönüştürülmesi, yine provitamin D'nin üretilmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Bazı vitaminlerin üretilmesinde de etkilidir. A, D, K vitaminleri, B on iki vitaminini de burada sayabiliriz. B ve C grubu normalde depo edilmeyen vitaminlerdir biliyorsunuz ama sadece B on iki istisna. Demir, bakır gibi bazı minerallerin depo olayı da karaciğerin görevlerinden birisidir. Protein, yağ, karbonhidrat dönüşümlerini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ee, e, karaciğerde bu dönüşümler gerçekleşiyor. Vücut ısısının düzenlenmesinde çok etkilidir. Vücut sıcaklığına göre karaciğerin sıcaklığı aslında oldukça yüksektir. Çünkü bu saydığımız olayların gerçekleşmesi inanılmaz bir mitokondriyal faaliyete sebep oluyor ki bu da ısıyı yükseltiyor. Buradan geçen kan da duruma göre işte ısıtılacaksa ısıtılması veya dengelenecekse neyse onda etkili olduğunu görüyoruz. Zararlı etkileri gidermede ilk olarak söyleyeceğimiz içerisinde bulunan katalaz enzimi sayesinde hidrojen peroksit dediğimiz normalde kanda insanı öldürebilecek seviyeye ulaşabilen bir molekül, e, bunun zararsız hale gelmesi nedir? Su ve oksijene dönüştürülmesi yine karaciğer hücrelerinde gerçekleşen bir faaliyet. E, protein metabolizması sonucu oluşan amonyağın daha az zehirli olan üre ve ürik asit, sonuçta Amonyak hem çok fazla su kaybı hem de e, yüksek oranlarda öldürücü etki anlamına geliyor ki bunun daha az zehirsiz hale dönüştürülmesi karaciğerde gerçekleşiyor. İlaçların veya besinlerin belki zehirli etkileri olabilir. Yine bunların da hep giderilmesi karaciğerde gerçekleşen olaylardır. Uzun süreli ilaç kullanımları vesaire karaciğeri yoruyor gibi yorumlar bu noktadan kaynaklanıyor. Tabii bunlar nerede gerçekleşiyor? Bunlar granülsüz endoplazmik retikulumda gerçekleşiyor. Hücre organellerinde bunu belki işlenmişti ama sonuç itibariyle tekrar hatırlatmakta fayda var. Eşey hormonlarının fazlasının parçalanması ve kan proteinleri olan e, ozmotik dengeyi sağlayan albümin, globulin gibi plazmada bulunan proteinlerin üretilmesi yine karaciğerde gerçekleşen olaylardır. Evet. Birkaç tane soru çözelim konumuzla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi karaciğerin özelliklerinden veya görevlerinden birisi değildir? Kanın şeker dengesi dedik. Şeker dengesi e, glikojen glikoz dönüşümü sayesinde karaciğerde yapılan bir olaydı. Fonksiyonel yapı birimlerine lobçuk dedik. Daha büyük yapı birimleri lob olduğunu söylemiştik. Lobçuk çevresinde iki farklı damarla kan geliyor demiştik. Neydi bu iki farklı damar, hatırlayalım. E, sindirim sisteminden kanı getiren kapı toplar damarı ve e, kan, kalpten kanı getiren atar damarıdır diyoruz. Kupfer hücreleri var demiştik. Fagositoz yetenekleri sayesinde al yuvarları e, ve işte bazı mikroorganizmaları parçalayabiliyor. Kanın akış yönü lobçukların merkezinden çevresine doğrudur. Kan ta hatırlayacağınız üzere şu şekilde şekli basitçe çizecek olursak kan iki damarla geliyordu dışarıdan ve merkeze doğru akıyordu. Safra ise merkezden çevreye doğru, safra kanalına doğru akıyordu hatırlayacak olursak. Dolayısıyla kanın akış yönü merkezden çevreye doğru değil, çevreden merkeze doğrudur. Doğru seçeneğimiz E. Aşağıda bir karaciğer lobçuğun burada tam şeklini görüyorsunuz. Biz bunun e, bir kesitini almıştık. Bazı kısımları gösterilmiştir. gösterilmiştir. Karaciğer lobçuğu ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Safra sıvısının hareketi lobçuğun çevresine doğrudur. Evet, kanın hareketi merkeze, safranınki ise çevreye doğru. Safra sıvısı lobçuk hücrelerinden safra kanalına salınır ve safra kanalından da safra kesesine doğru veya işte koledok kanalı ile ince bağırsağa doğru gider. Kanın hareketi lobçuğun merkezine doğru gerçekleştiğini yine söyledik. Her üç e, öncülümüzde doğru, doğru seçeneğimiz E. İnsan vücudunda durumlarından hangileri gözlenmez? Sindirim hormonlarının kan yoluyla ilgili organları uyarması. Hormonlar endokrin sistemden hatırlayacağınız üzere e, kanla taşınan yapılardır. Dolayısıyla Sindirim hormonları da yine kan yolu ile taşınıp hedef olan organın, efektör organın uyarılmasını sağlar. İnsan vücudunda işte buna örnek verdik mesela midenin kendisi gastrin salgılıyor. O gastrin kan yoluyla gelip tekrar kendini uyarıyor. Veya on iki parmak bağırsağından enterogastrin salgılanıp o da gidip yine mideyi uyarıyor gibi durumlardan bahsetmiştik. Kanda sindirim enzimlerinin bulunmaması, evet sindirim enzimleri kana zarar verebilir. O yüzden sindirim enzimleri özel kanalcıklarla taşınır veya direkt yapının kendisi sayesinden ortama salgılanır. Dolayısıyla kanda bulunmaz. Safranın kan yoluyla on iki parmak bağırsağına götürülmesi. Safra kana karıştığında kanın yapısını bozabilecek, kanın pH'ı çok hassastır biliyorsunuz. Bozabilecek ve direkt ölüme sebep olabilecek bir yapı. Dolayısıyla koledok kanalı dediğimiz kanal ile e, karaciğere gönderilir. E, kan yolu ile taşınmaz. Doğru seçeneklerimiz, doğru öncüllerimiz bir ve iki, doğru şıkkımız da B oluyor.